Arkadaşlar merhaba, bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Yine arkadaşımla oynayacağız. Arkadaşlar o arkadaşımı buradan selamlarımı gönderiyorum. Ona yüzümü de göstereyim. O arkadaş beni buradan duyuyorsa onu çok seviyorum. Arkadaşlar bekleyin, bir şey oldu. Arkadaşlar videoyu selamlayık. Videoyu selam versin. Arkadaşlar siz hiçbiriniz kulübüme gelmiyorsunuz. Hepinize küstüm. Bak arkadaşlar adam geldi, başkan yardımcısı yaptı. Bunda kıdemli üye yapacağım. Kıdemli üye, kıdemli üye. Çift hesaplaşması. Arkadaşlar doğru söylüyor. Teşekkürler yazalım. Arkadaşlar montajlı video yapacağım. Bir dahaki videolarımda komik anlar yapacağım. Başlayalım diyeceğim. Şimdi seçtim arkadaşlar. Arkadaşlar bu benim Brawl Stars en sevdiğim ikinci arkadaşım. Birinci benim kardeşim. Yok lan, kardeş arkadaş sayılmıyor. En sevdiğim birinci arkadaşım var. Biraz geç açılıyor. 750 kupalardayız. Bruh. Arkadaşlar altın bir olduğumda videosunu çekeceğim altın birin. Bak arkadaşlar Feng'e bakın, altın bir. Go go go. Arabamda seviyorum çift maç. Hayır hayır sakın. Ortayı kapalım. Hemen usta. Gel oğlum, öleceğim bak, gel. Dalma dalma, ölürsen seni geberteyim. Gel. Ben kaçıyorum. Bana ne?
Gelelim arkadaşlar. Üzülelim bir. Git lan. Pislik. Bırak arkadaşımızı. Pislik. Git. Arkadaşımızın yanında duralım. Leblebi. Kıdım leblebi. Arkadaşız kanka, arkadaşız bak, arkadaşız biz. Ananın. Ya lütfen ya, ya lütfen ya. Ya oğlum ya. Üf. Dallar ya. Aynı kadar. Ya ne reklammış ya, ne virüsmüş ya. Allah, oyunun ortasında çıldıracağım ya. Başla. Beyler kavga çıktı arkada. Beyler kavga oluyor binada. Şu an çok izlemek istiyorum. Aga be arkadaşlar, annem odaya girerse hiç şaşırmayın, telefonu isteriz. Ulo hoppa. Tek amacım zıplamak. Arkadaşlar iki kere zıplamayı deneyeceğim. Bunu ben var ya bir saat boyunca bunu denedim. Ya bak tam açacağım olmuyor. Ya elim olmuyor. Elim alışmamış. Ah zıplasaydın ya. 18-20. Annem saat sordu arkadaşlar. Ondan. Arkadaşlar zıplamıyor oradan sonra ya. Git lan. Ballı ballı. İngiliz heyecanlı. <coughs> Korkudan hapşurdum ya. Gelme baba. Baba. Üstüme zıplarsa baba. Baba. Arkadaşlar biraz şey davranıyor olabilirim. Yanlış anlamayın.
Sansür yapıyorum. He biz de yedik he. Şş, no. Yeah. No. No. Gel. Allah belanı versin ya. Penny senin ben. Arkadaşlar yanımdaki arkadaşa demedim, Penny yedim. Ben önce Allah belasını versin de yer miyim? Ban yerim YouTube'dan. Öyle sinir edecek bir karakter oldum ki onları böyle var ya hapşurtacak yerinde. İşte kanka bana bir Grom seç yardımcı olmalı o da olur. Ama Stu'yu ben seçecektim. Çok kıskandım şu an. Çok kıskandım. Çok kıskandım. Arkadaşlar birazdan hileli Brawl Stars'a geçeceğim. Yarın ne videosu gelsin yorumlara yazın. Arkadaşlar inşallah bu arkadaş bana abonedir. Sesimi duyuyorsa şu an abone olsun lütfen. Hem bir videoma geliyorsun abone olmazsan adam değilsin, tamam mı arkadaşım? Ben senin abone olduğuna eminim ama kırılmıyor arkadaşlar. Bu andaki kim acaba? Arkadaşlar düşman olduğunu biliyorum yakında. Vur vur. Şaka yaptım. Arkadaşlar 7 yükümüz oldu. Vallahi kazandık. Dur ulti doldurak birbirimize.
Kapı çalarsa yaz, tamam.
Bana mı? Bana he gel. Ne oldu şu an öldürdün aferin. Ana. Git. Ana, kaç lan kaç. Anam yapacak mıyım yapacak. Ben ölmem. Ölmem öldürürüm. Hayırdır? Sana hayırdır lan? Sana hayırdır lan? Hayırdır lan sana? Tamam. Arkadaşlar ses davran. Arkadaşlar bu oyundan sonra videonun sonuna gelirim. Bu oyunda konuşmayacağım. Benim kızıyor. Görenlere bak. Ben bu oyunu kazanacağım.
What the... Ya nasıl öldürdü ya? Sen kaç yüklüsün ya? Allah Allah, her yerden alıyorlar. Konuşma Berat, konuşmayacaksın. Arkadaşlar kan ter akıyorum. Öldür onu. Reklam gelip duruyor. Yanımdaki arkadaş bana sövmeye reklam geliyor. Siz oynamayı bilmiyorum. Ben biliyorum oynamayı, siz bilmiyor oynamayı. Ben eşittir siz çünkü. Benle ne uzaklaştım. Verdiğim zaman gelirim. Güzel oynuyoruz. Arkadaşlar videoyu kapatacağım. Arkadaşlar BB demek bay bay demek. Bay bay. İyi oyun. Ay iyi.